Hepinize merhaba arkadaşlar. Gas Station 4. bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ofis bir şeyler. Atölye açtık. Hatırladınız? Atölye açtık. Atölyeden devam edeceğiz. Şöyle devam edelim. Başlar başlamaz kornaya basmaya başladılar. Ben de size basacağım. Şu müşterileri ben bir gönderelim. Gelin. Gelin hanımefendi. Şöyle şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5.
Pretty much what I asked.
Güle güle. Bu bölüm arkadaşlar şey yapacağım. İkinci istasyonu da açacağım. Şuraya büyük ihtimal şuraya açacağım. Açılabilir yani, ben de tam bilmiyorum. Tamam, basmayın. Kornaya basmayın. Hanımefendi bugün ayrı bir güzelsiniz. Bu güzelliği neye borçlusunuz? Şöyle. Bunu da bastık mı? Bastık, güle güle. Diğeri gelene kadar. Hadi hadi, bekleme yapmayın. Oğlum sen buraya niye giriyorsun? O hanımefendi neden buraya girdiniz? Bir sıkıntınız mı var? Şöyle.
Ew, disgusting. Thanks a bunch.
Ay, çöp tenekesi dolmuş arkadaşlar. Kadın şey yaptı ona. Şöyle atalım da hemen. İnsanlar rahatsız olmaz. Oy memur bey. Hoş geldiniz. Hayırlı vazifeler. Bunları mı yiyeceksiniz bir gün? Ne kadar güzel, ne kadar iyi. Ne bakıyorsun oğlum oradan? Şşş. Hayırdır? Sen bak, ağzımı bozmak istemiyorum. Hadi al şu benzini de git. Hadi git. Defol. 100 litre benzinimiz kaldı. 740 şeyimiz var. Paramız var. 750 isteniyordu. Yani o ikinci istasyonu açacağım.
Worried I'll go over budget.
Kafaya koydum. Şu arabada birazcık dızcılık yapalım. Acemi diyor. Kesin açamayız bak. Kesin. Aha, kırılma lan. Açıldı mı? Ben şey yapıyordum bak, orada bir çizik vardı. Çiziği almaya çalıştım yani. Benim amacım oydu orada. Bu bebeği öldüreceğim ben ya. Şu duvarları da boyayayım. Hoş geldiniz. Siz az önce marketten iki tane abur cubur alan insan değil misiniz? Aa, yok ya, biz başaramayacağız bunu. Boş verin, müşterilerimizle ilgilenelim. Aa, 792 TL paramız var. TL değil, dolar. Şöyle shift devam et. Geç. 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 Şöyle hemen şuradan bilgisayardan arkadaşlar yükseltme yapalım. Envanter yükseltmeler. Şurayı satın alıyorum. Alıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyecektim. Ek görev ilerlemesi gerekiyor diyor. He. Tamirhanede müşteri varmış. Dur bakalım ya. Ne ek görevi ya.
How Much do I owe you?
Hangi görevi yerine getireceğiz arkadaşlar, ben onu anlamadım. Dur birazdan bakacağım oraya, çözeceğim, halledeceğim ya. Al. Devam et. Şu tamir lan niye konuşamıyorum ben ya? Tamirhanedeki aracı da düzeltelim. Şöyle. Ver bu lastiği. Değiştirelim bu lastiği hemen. Lastik tamamdır, iyi günler.
Incredible.
Hoş geldiniz beyefendi. Müşteri yazar kasa. Şöyle devam. Aa hanımefendi, siz bir önceki bölüm videonun sonunda marketteydiniz. Oo, öyle yaklaşma, öpüşmeye falan kalkış arkadaşlar bende. Gördünüz değil mi? Nasıl da yanaştı hemen. Sapık.
Great job.
Hadi güle güle hadi. Raf sipariş edeceğim. Küçük alkol standı alalım bir tane. Sigara standı alalım bir tane. Dondurma standı alalım bir tane. Alamıyoruz mu? Aldık herhalde. Bunların zaten rafı var bizde. Şöyle bakalım hemen çanta, raflar. Şunu yerleştirelim. Tam kapının girişinde bir yerde mi olsa? Aynen şuraya yerleştirelim gitsin. Artık dondurma dolabımız da var. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir saniye, raflar. Alkol standını da şuraya koyalım. İçmeyin kardeşim bu pisliği. Niye içiyorsunuz? Şöyle. Bunu da koyaldık mı? Diğer rafta da koyalım şuraya. Koyamıyoruz mu? Raf. Nereye koyduk ya? Ha, buraya koymuşuz arkadaşlar, görmedim ben de. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Şimdi bunların için bir ürünler sipariş edelim. Şundan ver, şundan ver. 400 dolarımız var da. Koy bunları. Sen de gel. Bunu da yerleştirdik mi? Tamam. Hadi güle güle. Deponun kapısını da örtelim de. Bunu kim koydu buraya ya? Lan her türlü pislik bizi buluyor ya. Kapat. Karşı taraf da kapandı. Güzel. Devam edelim şöyle. Ya çok müşteri geliyor ya.
Have a nice day.
Güle güle. Şöyle. Ana yakıt bitmiş arkadaşlar.
Watched it.
La abo. Çok kötü çapa oturduk şu an. Teslimat yakıt. Ver 500 dolarlık. Yetmiyor, 500 dolarlık yok. 200 dolarlık ver diyeceğim de oha. Lan çok pahalı ya. 100 dolarlık 280. Allah ne yetmiyor. Paramız yetmiyor. Biz bu gidişle batarız. Şöyle.
Too late.
Petrol bu kadar pahalı değildi önceden ya. Niye böyle bir pahalılığa gittiler ben onu anlamadım da. 280. Tamam, petrol sipariş ettik. Şu ürünlerimizi yerleştirelim. Şöyle şuraya gel. Allah. Burası tamam. Şöyle alkol standımıza alkollerimizi yerleştirelim. Sigaralar. Şimdilik böyle idare eder. İyi, yine yok yok. Yok satmıyoruz yani. Var. Her şey var. Şu alkol gelseydi mi? Alkol nereden çıktı ya? Petrol. Şurada araba var mı? Var. Süper. Şöyle kaldıralım. Arkadaşlar zorluklar şeymiş. Hizmet verilen müşteriler 25'e 16. Ben 16 tane yapmışım. Tamir edilen araçlar 5'e 3. Bunları halledince istasyonumuzu geliştirebileceğiz. Arkadaşlar popülerlik şey oldu. 5 seviye oldu. Gördünüz mü? Arkadaşlar ben biraz çalışma, hatta biraz da bayağı bir çalışıp ay yoruldum, tamam mı? Ama güzel bir servet oluştururum. Şöyle şunları da hemen geçeyim. Ondan sonra ne kadar param var şu an biliyor musunuz?
Awesome.
984 dolar paramız var. İstasyonu geliştireceğim şimdi. Şöyle güzel, bay bay, güle güle.
Pretty much what I asked for.
Siz de hoş geldiniz. Size de merhaba. Şöyle devam et. Şöyle hemen arkadaşlar yükseltelim. Benzin istasyonu 3. Yükselttim arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Yükselttik tane. Dezavantajı ne bize? Daha da genişledi mi? Ne oldu la? Şurası geldi. Zaten vardı burası. Allah Allah. Dur bakayım, pek anlam veremedim şu an. Yeni görevlere bakalım da. Dur şunları bir geçeyim de.
Super. Great.
Buradan şöyle özellikler diğer diyelim. Ne oldu? Şuradan değiştir. <clears throat> Şu an tuvaleti büyütebiliyoruz. Buraya otobüs durağı yapabiliyoruz. Bir de benzin istasyonu daha açabiliyoruz. 300 dolara otobüs durağını satın alalım. Görev tamamlandı. Otobüs durağı satın aldık. Ondan sonra tuvalet geliştirebiliyoruz mu? Yeterli para yok diyor. Kenefi de bayağı güçlendirmem lazım. 34 litre şeyim kaldı. Benzinim kaldı.
Pretty much what I asked for.
Şöyle birazcık daha hırsızlık yapayım da ben geliyorum hemen ya.
Arkadaşlar otobüs durağını buraya açtık. Artık buraya daha çok müşteri falan gelecek. Bakın ne yazıyor burada. Bus stop. Tüpü kim attı buraya? Şöyle bize geri öbür tarafa atalım. Şöyle gidelim bir istasyonumuza. Araç falan bekliyor mu şurada? Bizi bekliyor, evet. Neyimizi bekliyorsun? Kaldıralım seni hemen. Senin nasıl sıkıntıların var? Kapısı çizik. Düzeltelim hemen. Şöyle oh. Tamam mı? Oldu mu? Gönlün rahat etti mi? Arka lastiği patlak. Ön lastiği patlak. Onları da değiştirelim hemen.
Have a nice day.
Bunu da hallettik arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bakın. Otobüsten inen yavşaklara bakın. Pezevenk bunlar. Pezevenk. Uzaylı. Siz nesiniz böyle ya? Allah belanızı vermesin. Dükkana doğru geliyorlar. Kadından uzun durun bak. Kadından uzak durun bak. Vallahi sıçarım kafanıza ha.
Top of the line top there.
19 litre şeyimiz kaldı. Bakın nasıl geldiler şimdi. Kasa nasıl dolacak burası.
I swear, there's bugs.
Ha, bir tanesi bir şeyler diyor oradan ya.
Incredible.
Ne diyorsun? Ha, çöp tenekesi kokuyor diyor. Haklı. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Gelin gelin. Aferin koçlarım benim be. Alın ne var ne yok alın alın. Bir şey de almıyorlar ki, mal mal geziyorlar, ben anlamıyorum. Böyle şunlar da mal mal gezmeyin oğlum, böyle yapıyorlar arkadaşlar.
You're amazing.
Mal mısınız siz? Ne alacaksanız alın, ondan sonra gidin. Bir şey almadan gidiyorsunuz mu? Vay be. Demek öyle. Beğenmediniz dükkan. Aa, bir tane uzaylı alıyor. O da mı gitti yoksa? Yo, burada. Şuna bak, hep alkol almış hep. Sigara, alkol.
Super!
Süper, hadi güle güle. Bak memur bey geldi. Düzgün durun. Yani ben sizi uyarayım da siz bilirsiniz.
Thank you.
Güle güle canım benim, bir daha bekleriz.
I was worried we'd be stranded.
Arkadaşlar o zombiler gidiyor. Gördünüz mü? Otobüslerine doğru gidiyorlar. Alışveriş yaptılar buradan bayağı bir. O değil, bizim petrol almamız lazım.
You want me to pay full price for this?
Ne yapayım lan, petrol mü var? De gider yapıyor bana ya. Yakıt. 100 dolarlık ver bari. 449 diyor ya. Ya biz batıracak petrol ofisi ya. Vallahi diyorum. Geç. Geç.
Have a nice day.
Güle güle. Oy oy.
That was Worried we'd be stranded.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum.